Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine Bitcoin ve diğer altcoin'lerle ilgili piyasa nereye gidebilir, alım fırsatı mı yoksa ayıya mı giriyoruz, ne oluyoruz biz dercesine kendi kendinize sorduğunuzu duyar gibiyim. Evet, bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız bugün sizlerle birlikte. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşlerimi, öngörülerimi, tahminlerimi bilgi amaçlı paylaşmaktayım. Dostlar, istek özel altcoin analizlerini bugün Instagram'dan canlı yayında yapacağız. Haberiniz olsun, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Alım satım grubumuz bakın bir haftada yaklaşık burada dünkü matic var. Düşüş gelmeden önceki gece Telegram'da bahsettiğim nokta. Ve 6 günde 12 trade yaptık ve biri başarısız oldu. 11 başarılı, başarılı trade sonuçlandırdık. Bakın hiçbir şeyin kesinliği yok. Sadece tahminlerimize güveniyoruz. Gelmek isteyen dostlar varsa Instagram'dan DM'den yazsın. Bilgi alabilir. Şimdi Bitcoin'e geçelim dostlarım. Bitcoin 42.000 dolar civarlarına bir iğne atmıştı. Bakın ikinci iğnesi de 44.000 dolar civarlarında. Şu anda bir yatay seyrediyor. Bana göre hareketli EMA'larımıza da baktığımızda düşüşü gösteriyor. Fakat şu andaki total market cap, bakın son destek gibisinden çizdim. Buradaki tabii ki en son destek de buradan güzel sekti diye düşünüyorum dostlar yani. Şu anda olumlu. Şayet ilerleyen zamanlarda bizim total market cap'teki para hacmimiz buranın da üstüne çıkarsa çok güzel şeyler olabilir. Neden diye sorarsanız bakın Bitcoin'in dominansı düşmeye devam ediyor. Dominansı düşmeye devam ediyor. Eski yerine daha gelmedi. Bakalım oradan bir tepki verecek mi yukarı yönlü? Total market cap'ten yine bir tuzak da olabilir. Ona göre stopları koymayı unutmayın dostlar. Coin'lere giriyoruz. Biz de giriyoruz da biz de stopumuzu koyuyoruz yani. Olası bir sıkıntı olduğunda. Şimdi şöyle bir senaryo var dostlarım. Total market cap hacmi para girişi akış olacak. Biz yükselen trende gireceğiz. Bakın. Misal girdik. Bitcoin dominansımız bizim biraz daha düştü. Bu eski en düştüğü noktaya kadar geldi. 30 40.23'e kadar diyelim. Geldi. Oradan bir pump oldu altcoin'lerde. Bir pump geldi. O ara bir FOMO'ya kapılıp bu market cap hacmimiz bu en sondaki zirvesini daha geçerse ve Bitcoin dominansı buradan yukarı doğru bir sekerse, market cap'ten de para çıkışı hızlı artarsa, aynı burada olduğu gibi ne dedik biz, bakın burada olduğu gibi uyarıyı yaptık, kıramadı. Bir gelirse yine söyleyeyim en az %20 %30 net.
Bana göre net altcoin'lerde düzeltme tekrar gelir. Bu noktalardan da gelir. Evet, geçen Mayıs'taki şimdiki altcoin'in bir fiyatı geçen Mayıs'takiyle çok uzakta. Ama onun da altına iner. Yani bu durum bulunduğu durumun da altına iner. Maalesef böyle arkadaşlar, gerçekler bunlar. Yapacak hiçbir şey yok. Benim öngörüm şöyle açıklayayım hemen. Ufak bir üçlü coin sepet gibisinden inceledim coinlerden böyle yükseliş beklediğim 3 coin'i seçtim. Telegram grubunda paylaştım, ücretli grupta. Onunla mesela o trade yapacağız, onları trade yapacağız ama hani matic gibi atıyorum 24 saat içinde %9 %10 yaptı çık. Yok. Bekleyeceğiz biraz daha. Yani bir sıkıntı olursa girdiğimiz noktadan veya biraz daha altından çıkış yaparız. Büyük bir sıkıntı olursa. Büyük bir sıkıntı olmadıkça duracağız onda bir süre. Çünkü beklentiler yüksek o 3 coin'den bana göre benim beklentilerim yüksek. Şimdi market cap hacmi böyle güzel güzel ilerliyor. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bu yükselen trende de tekrardan ayak uydurur. Ondan sonra gerisi kolay diye düşünüyorum. Belki burayı kırmayı dener. Tekrardan bir tepki alırsa, Bitcoin dominansı da yükselirse yine altcoin'ler düşecektir dostlar. Haberiniz olsun. Yani daha tehlikenin geçtiği kesinliği yok. Tehlike zaten hep var bu piyasada. Her zaman var. Bu piyasada ne zaman hadi oldum derseniz veyahut da ben kazanıyorum veyahut da kazandım, yönümüz kesinlikle yukarı gidecek diye böyle ne zaman kendinizden emin olursanız %100, o zaman yanılırsınız dostlar. Çünkü bu piyasada her an her şey olabilir. Bir sıkıntı olur, bir haber gelir, çok yayılır, bir şeyler olur. Çıkar eder, piyasayı allak bullak eder. Onun için stop loss'un çok büyük bir önemi var bence. Dikkat edelim. Galeyana gelmeyelim. Ufak ufak riskler alınarak coinlere girilebilir. Bakın biz de giriyoruz. Ufak ufak riskler alıp biz de giriyoruz. Kaybetmek için uğraşayım ki, habire saldırayım ki, açgözlülük yapayım ki. En rahat biçimde girerim. Birazcık beklerim. Karımı alır çıkarım. Bu iş böyle yürür dostlar. Her gün koyayım, her gün şu kadar koyayım dersek zaten tık tepe taklak terse düşeriz. Onun için yatırımcılara sadece tavsiye değil de şey olarak, stratejik olarak şunları verebilirim. Psikolojik olarak. Aç gözlü olmayın. Bu piyasanın yolu uzun. Her zaman fırsatlar bu piyasada var. Ama ben bir günde şu kadar kazanacağım. Ben bir günde şu kadar koyacağım. Ben her gün şu kadar koysam aylık bu kadar getirir. Öyle bir dünya olduğunu düşünmüyorum. Öyle bir dünya varsa o dünyaya beni de davet edin. O yüzden hırs yapmadan, yani bu hırs hayatta her zaman iyidir. Fakat bu piyasada para kazanma hırsı sizi çok kötü yerlere kadar götürebilir diye düşünüyorum. Hırs yapmayın dostlar. Sakin olun, relax olun. Psikolojinizi diri tutmaya çalışın. Çok terste olan dostlarım varsa hodl kalmanız sizin için en, en anlamlı olacak şeydir bence. Psikolojinizi sıkı tutun. Elbet bir şeyler olacaktır.